Değerli dostlar, bazı şeyleri yazmaktan çok konuşmak daha önem arz ediyor. Daha güzel oluyor, spontan oluyor. Ben son zamanlarda hepimizin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri olan et fiyatlarıyla ilgili. Mesleğim icabı, 40 yıllık tecrübem, daha fazla olan bir tecrübemle ilgili sizlerle bazı şeyler paylaşmak istiyorum. Ne yazık ki Türkiye'de sorun her şeyi palyatif, yüzeysel görüp yüzeysel tedbirlerle çözme yönünde geçiştirici bir tarz var. Biraz önce bir televizyon kanalında et fiyatlarıyla ilgili hele son bir ayda olan fahiş farklılıklar konusunda bir program vardı. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Zaten Ramazan'a girerken et ürünlerinde, tavuk ürünlerinde muhakkak bir artış olur. Bu genelde yani 50 senedir bu iş böyle. Fakat son bir ayda hakikaten çok aşırı artışlar söz konusu. Ve şu an herkes kırmızı etten daha çok tavuğa doğru dönmüş durumda ki tavuk da aynı şekilde keza çok artıyor. Çok basit bir nedeni var. Tabii tavuk rasyonlarını, yani tavuğu beslerken, pilici beslerken yaptığınız yem rasyonlarında %70'e varan oranlarda mısır vardır. Mısırın da malum son kuzeydeki savaş krizi sonucunda artışı, ona karşı taraftan Güney Amerika'dan gelinebilecek mısır ürünün de navlunlar vasıtasıyla çok yüksek olması. Dolayısıyla Türkiye'deki mısır ekiminde de bazı rekoltedeki ve de üretimdeki bazı dengesizlikler haliyle tavuğun ham maddesi olan diyelim mısırı ve diğer tahılların artışı çok etkin bir fiyata faktör olarak karşımıza çıkıyor. Şu an ben kırmızı ete geçeceğim ama şöyle söyleyeyim. Bir piliç yediğiniz zaman inanın 4 kilo mısır yiyorsunuzdur. Yani ham madde budur. Bunun sonucunda o da döviz fiyatlarının artışıyla tabii ki tavuk fiyatlarına bir artış söz konusu oluyor. Onun daha fevkinde artışlar kırmızı ette. Şimdi kırmızı ete geldiğimiz zaman şöyle bir şey söyleyeceğim. Kırmızı et konusunda esasında Türkiye'nin sıkıntı yaşamaması gereken bir altyapı lazım. Bu da şuydu eskiden beri. Türkiye'de her kırsal kesimde oturan çiftçimizin Bir 5 ile 15 arasında hayvanı vardı. Bunlar süt hayvanı olarak sütünü alıyorlar ama tabii ki bir doğum olduğu zaman %50 faktörle şansla dişi hayvan süt düvesi olarak yetiştiriliyor. Efendim ikinci şans olarak da erkek doğarsa da erkek de besi danası olarak yetiştirilir. Aşağı yukarı da 400-500 kilo olduğu zaman biz belli bir optimum seviyeye gelince bu hayvan kesime götürülür ve işletmeye, aile işletmesine bir katkı olup süt üretimi devam eder. Şimdi Avrupa ülkelerine baktığımız zaman, Amerika'yı hiç almıyorum. Amerika'da büyük işletmeler var. Avrupa'da ve Amerika'da 50'nin üstünde işletme yoğunlukları daha büyüklere doğru giden, makslara giden bir üretimler silsilesi var. Şimdi Türkiye'de bu böyle değildi. Fakat Avrupa Birliği sürecine girildiği zaman, çok eskilerden bahsediyorum, İlk konuşulan müzakere süreci, ilk açılacak müzakere süreci gıda hijyenindeydi. Bu da çok güzeldi bizim toplum için. Fakat bu gıda hijyenine girildiği zaman tabii biz sütlerimizi küçük aile işletmelerinden toplayıp müteahhitlere gelirdi bu sütler. Bunlar da büyük entegre süt fabrikalarına alım yapılır, işlenir ve bize dayanıklı süt veya taze süt olarak verilir idi. Bir anda bizler tabii teşviklerle daha büyük yoğunluklu işletmeler kurulsun diye bir sisteme geçtik. Ve dolayısıyla bu işletmenin rekabetiyle küçük işletmeler kalamadı. Bu bir faktör olarak kaldı. Esas başında söyleyeceğim en önemli olay ki bundan bir 5 sene önce bunu da bir şekilde Tarım Bakanlığımız halletti ama biraz çok eskilerden yapılması gereken bir eylemdi bu. Şöyle ki mesela Amerika'da 3 tane kardeş babadan verasetle 1000 dönüm arazi kaldı. Bu 1000 dönüm arazi 3'e bölünmez. Çünkü orada şirket olarak yapılıyor. Kişilere ait değil. Eğer şirket olarak bir işletme olarak görülüyor, inç olarak geçiyor. Oradaki tarzda söylüyorum. Bu şirketlerin hissesini orada işleyen 3 kardeşten birisine geçmesi gerekiyor ki parsel parsel bölünmesin arazi ve optimum işletme yapılıp optimum giderlerle optimum büyüklükte bir tarım yapılsın diye bir faraziye varken orada karşımızdaki faraziye buydu. Buna uymamız lazımdı ama o kadar büyük işletmelerimiz yoktu.
Gelelim Avrupa'ya. Avrupa'da da bu vardır. Mesela Almanya'da 3 tane kardeş verasetle geldiği bir tarım işletmesi çocuklara. Bu çocuklara devlet soruyor, işletecek misiniz? Bir tanesi çünkü evet ben işleyeceğim. Ötekiler de isteyebilir. Kurayla birisine veriyor. Veyahut da diğerlerinin istememesi halinde bu işleyene kredi veriliyor, diğerlerine ödeme yapıyor ve bir şekilde o işletme bölünmüyor. Bu ödeme yapması için de devlet uzun vadeli kredi veriyor ki optimum büyüklükteki işletmeler kalsın, bölünmesin. Bizde böyle olmadı. Varisler çoğaldı, çoğaldı, çoğaldı. Araziler küçüldü, parseller küçüldü. Alınan bütün tedarik, ekipman, her bir şey gereksiz kalmaya başladı. Yani 2 dönüm arazisi olunca ona bir traktör alsan olur, almasan olur. Zaten bir para kazanamadı. Ne yaptı? Hep beraber nerelere gelindi? Büyük metropollere. Ve büyük metropollerde dış mahalleler kuruldu. İnsanlar gene zorlandı ve işçilik konusunda bir kaynak sağlandı. Ama ne oldu? Hem o gelen kardeşimizin, hem Türkiye'nin tarım ekonomisinin, hem de şehirlerin doğru bir şekilde gelişmesi engellenmiş oldu. Bu bilinçli olarak yapılmadı. Bu bir doğal süreçte gidildi. Çünkü bir disiplin konmadı bununla ilgili. Şimdi Türkiye'nin bu kadar bu geniş perspektiften baktığımız zaman Türkiye'nin esasında artısı neydi? Türkiye'nin %60 civarında, hadi ilk başlarda 70'lerdeydi. Çok daha önceleri söylemeyeceğim. Ama bir 25-30 seneden hızlı bir şekilde bu oran çok azaldı. Köy nüfusu azaldı. Azaldı ve işletmeler hakikaten çalışamaz oldu. Ve bunun sonucunda da tarımsal üretimimizde düşüşler oldu. Son zamanlarda biraz önce bahsettiğim gibi Türkiye'de aynı şekilde tarım arazilerinin bölünmemesi konusunda veraset kanununa göre önlemlerini aldı. Bu güzel bir yön. Fakat bu kadar küçük işletmelerle işleyen bir süt sektöründen bahsedeceğim ilk önce, hayvancılık sektöründen. Bu işletmelerin hepsi kooperatif kurulmak için çok önemli bir avantajdı bizim için. Çünkü mesela Almanya'da bile kooperatiflik çok yoğun. Tabii ki büyük işletmelerin ortaklığıyla beraber gidiliyor. Çünkü araziler bölünmemiş demin dediğim gibi. Burada ise hasbelkader biz bunu kaçırmıştık. Ama hala her işletmede 5 ile 15 baş arasında efendim bir hayvancılık işletmeleri mevcuttu. Bunların hepsi bir şekilde kooperatiflere düzgün bir şekilde organizasyonla dağıtılabilseydi ne olacaktı? Bunlar o küçülmüş parsellere rağmen kooperatifin yüksek alım gücüyle kaba yem dediğimiz hayvan için çok önemli olan, bir de kesif yem dediğimiz sanayi yemini ve bunun yanındaki katkıları kooperatifler vasıtasında hala çok büyük örnekleri var etrafımızda. Başarılı bir şekilde bu üreticileri dağıtıp o üreticilerin küçüklüklerinden meydana gelen yüksek marjlarla alabildikleri ham maddeyi kooperatif vasıtasıyla toplu alım yapılarak sanki büyük bir işletme 300-400 Almanya'da bulunan işletmeler gibi tedariği söz konusu olabilecekti ve insanlar yeniden süt üretimine devam edebileceklerdi. Neden süt üretimi diyorum? Çünkü süt üretimi esasında kırmızı etin ana kaynağı. Çünkü Türkiye'de belli bir şekilde besi üzerine çalışan işletmelerimiz olmasına rağmen esas nüve, yani bu piyasayı dalgalandırmayan, bu sektörün sigortası olan süt işletmelerinin erkek buzağlarından ortaya çıkan besi danalarının kesilmesiyle devamlı arzın stabil bir şekilde piyasayı sigortalı bir şekilde sigortalaması ve fiyatların yükselmemesine doğru giden bir süreci yaşamıştık eskilerde. Şimdi bunlar kalktı. Şimdi ne oldu? 100 baş, 400 baş, 1000 baş, 1500 başlık işletmelerimiz var süt konusunda. Daha da fazlaları var. Birkaç tane olmak kaydıyla. Ha ne oldu? Besi üzerine çalışan büyük işletmelerimiz var. 5, 10 bin, 1000 işte büyük miktarlarda. Şimdi ne oldu? Bir oligopol piyasaya gittik. Halbuki biz onlar da olsun, büyük yatırımlar da olsun hiçbir şey söylemiyorum ama biz kooperatif konusunda kendimizi bir kooperatifler konusunda çalışacak bir genel müdürlüğümüzün dışında bir bakanlığa bağlamamız gerekiyor. İnanın bakanlığa bağlamamız gerekiyor. Kurtuluş orada çünkü. Yani kooperatifleri iyi bir şekilde dizayn etme, çok bilimsel bir şekilde teşkilatlarının kurulması, teknik elemanlarının, girdilerinin, bütün üretimlerinin yapılması ve bunların sonucunda oluşabilecek güzel sonuçlara nerede kavuşacaktık? Hem süt fiyatlarında hem de et fiyatlarında. Çünkü Türkiye'deki et Holstein dediğimiz süt ırklarının erkek danalarından sağlanıyor genelde. Halbuki Amerika'da işte Angus veyahut da Montofon'a denk gelen Brown Swiss veyahut da Hereford dediğimiz veya diğer Avrupa ülkelerinde bulunan diğer etçi ırklar, yani sütü az veren ama et yapısı bol olan, konstrüksiyon olarak sağlam bir kemik yapısına sağlam ve dayanıklı ırklara doğru bir çalışma oluyor Amerika'da. Ama Türkiye'de öyle değil. Türkiye'de Holstein'dan yapıyoruz. Şimdi Holstein daha zayıf bir hayvan. Kemik çatısı daha ince ve bir şekilde hastalık etmenine daha çok bulaşıyor. Ama bu bir gerçek. Biz Türkiye'de Holstein'in erkekleriyle ete kavuşuyoruz. Veyahut da süt üretiminden çıkmış olan kesime giden dişi hayvanlarla. Şimdi bunun için yapılması gereken esas ana operasyon kooperatiflerle yeniden köylerimizdeki küçük işletmelere dönmek. Bakın inanın bu, kurtuluş burada. Bunu yaparken de devletin çok sağlam bir şekilde damızlık dağıtıp yeniden o işletmeleri kurması ama ilk başta kooperatif çatılarını oluşturarak. Bunun çok örnekleri var. Ben yalnızca iki tanesini söyleyeceğim. Bir tanesi Tire Süt Kooperatifi. Türkiye'de kooperatifçilikte bir devrimdir. Emek verenlere helal olsun. Tüm 30 yıllık, 35 yıllık geçmişlerinden beri tanıyorum. Örkop, Nazilli'deki inanılmaz güzel çalışan bir kooperatif örneğidir. Bunların hepsi örnekler. Bunun gibi vardır da şu an aklıma gelmeyen. Fakat inanın bu kooperatif ölçeklerini üst federasyonları da kurarak büyük bir hale getiren bir büyük departmanlaşma gerekiyor. Ve bu departmanlaşmadan sonra o küçük işletmelere tekrar biz sektörde üretime devam ettirebilirsek, işte bu 11, 15, 20 kaç tane büyük firmanın elinde manipülasyonlara da kalmadan bir şekilde sistemin sigortası olan küçük işletmeleri kullanarak o insanların tekrar köylerinde mutlu ve refah içinde çalışmalarını sağlayarak ama girdilerini, mazotunu, elektriğini ve diğer girdilerini hakikaten sübvansiyonla verebilecek düzeyde bir sistem kurarsak bizim önümüz et sektöründe açılacaktır. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Türkiye'de bir mantalite var. Ya mesela benim başıma geldi, sizle paylaşayım. Bir ara Kangoo marka bir arabam vardı. Kapalı kasa. Onunla feribota geldiğim zaman bana o zamanki fiyatıyla 10 lira para ver diyorlardı. Yanımda 4x4 gürül gürül çalışan bir araba, içinde sonuna kadar efendim, müziği açılmış bir arabaya yarı fiyat alıyorlar. Çünkü neden? Ben çalışıyorum, kendi arabamla iş yapıyorum. İş yaptığım için cezalandırılıyorum. O arkadaş sonuna kadar açıyor müziği, aslan gibi bağırıyor, çağırıyor, eğleniyor, ona daha düşük. Şimdi yapmayın kardeşim. Yani Şu mantalitenin ekonomiye değişmesi lazım. İş yeri elektriğinin daha ucuz olması lazım, daha pahalı değil. İş yeri doğalgazının çok çok daha ucuz olması lazım, daha pahalı değil. Tabii ki evlerde kullanılanın da belli bir düzeyde olması lazım ama bunu devletin sübvanse etmesi lazım. Çünkü neden? İşletme üretiyor, işletmeler iş veriyor. Onu yapan müteşebbisler kendini riske atıyor bu işleri yapmak için. Herkes evinde otururken. Ondan bu işletmelere, tüm ticaret, sanayiye, tarıma verilecek bütün ham madde girdilerinin devlet tarafından hakikaten gerekirse yarı yarıya düşürülmesi gerekiyor ki o insanlar da ayakta kalsın ve sonuç olarak bu et süt fiyatlarına yansımasın. Dolayısıyla ben şunu söylüyorum. Çok palyatif düşüncelerle işte bugün süt arttı, işte bugün et arttı, yok Kasaplar Federasyonu olmuş, böyle bir şey yok. Belli zaten sistem. Elimizdeki bir done var. Bu Anadolu toprakları. Hayvancılıkta müthiş zevk alan nefis bir çiftçi kesimi. Yahu bunları kullanmak varken, altyapısını kullanmak varken palyatif üstte şunu yapalım bunu yapalıma hiç gerek yok. Tamamen gene söylüyorum, büyük bir departmanlaşma. Gerekirse kooperatifler konusunda sırf çalışacak bir bakanlık bile olabilir. Hiç önemli değil. İnanın Tarım Bakanlığı'ndan da ayrılabilir. Tarım konusunda diğer konularda kooperatiflere yönelmiş bir bakanlık. Bu çok önemli. Bu bakanlığın altyapısını yaptığı, Türkiye ciddi olarak masaya yetiştirip bölüm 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 eksileri artıları yapılacak bir projelendirmeyle kooperatifleri kurarsak yeniden bizim bu metropollerde, hepimizin sıkıştığı bu metropollerdeki kardeşlerimizin tekrar kendi memleketlerine dönüp tekrar bu işletmeleri canlandırırsak inanın orta vadede, kısa da olmaz ama orta ve uzun vadede bu ülkede süt fiyatı da, et fiyatı da ve dediğim diğer teşviklerde verilmek kaydıyla aşağı inecektir. Çünkü bir anda piyasaya bir şey sunup onu düşürmek bu borsa değil ki. Çünkü tarım öyle bir şey ki süreç gerekiyor. Anlık çözüm olmaz. Yani bugünkü et fiyatının inanın bundan 3 sene 4 sene önce gebe kalmış hayvana kadar giden bir geçmişi var. Yani bugünden çözemiyorsunuz. Tarım süreçle ilgili, yetiştirmeyle ilgili. Bir anda ancak piyasayı bozarsınız, tekrar aynı yerine gelir. Hiçbir şey değişmez piyasada. Fakat arzı arttırmamız gerekiyor. <clears throat> Arzın maliyetini düşürmemiz gerekiyor. Ve elimizdeki nüvelerin, yani aile işletmeciliğe tekrar dönmemiz gerekiyor. Dönersek o insanlar da aynı şekilde kooperatifleri vasıtasıyla hayvanlarını kestiriyorsa, sütlerini pazarlıyorlarsa bu da inanın bir balans şeklinde gider. Ve de en önemli şey büyük işletme açılması konusunda da şunu düşünmek gerekiyor. Mesela Almanya'da Belli bir, Kanada'da aynı şekilde belli bir süt kotası vardır. Atıyorum 10 milyon ton süt üretilecek. 10 milyon ton şu an üretiliyor. Birisi geliyor, ben de kurmak istiyorum diyor. Dur bir dakika kardeşim. 10 milyon ton bizim balansımızdır. Fazla olursa fiyatlar düşüyor, az olursa fiyatlar yükseliyor. Bu 10 milyon ton için sen gidip bir üretimden çıkmış işletmeden kota satın alman lazım. Bu kotayı satın alırsan imalata girebilirsin. O zaman dengeyi bulurum diyor. Aynı bu kotaları kooperatifler düzeyinde, işletmeler dahilinde bakanlığımızın yapmaması imkanı yok. Çok değerli kardeşlerim var çalışan. Ben yeniden küçük işletmelere geçilmesi ve bunu kooperatiflerle hijyeni sağlayıcı iyi üretimlere geçilmesi, soğutma zincir tedariğinden, küçük süt tanklarından tutun da her işletmeye bir süt tankı vermeye kadar onun toplanması ve bu sektöre giren girdilerin tekrar aşağı alınmasıyla yeniden bir devinimle kooperatifleşmenin destekleyecek bir devlet birimi ama büyük, yüce bir birimin kurulmasıyla Türkiye'nin istikbali olan ve dünyanın da istikbali olan gıda arzındaki problemleri orta ve uzun vadede yeneceğimize inanıyorum. Ve bu gibi konularda özellikle iktidar partisine ve de muhalefet partilerine ya bu kavgaları bırakıp sırf bu teknik üzerine çalışmak bu devlet için daha önemli diye düşünüyorum. Bu dertlerimi, mesleki dertlerimi 40 küsur seneden sonra sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize saygılar sunuyorum.